Arkadaşlar çok güzel kar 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 yağdı. Göle geldik. <laughs> Çok soğuk. Sude.
Beni arabaya alır mısın böyle de?
Alırım.
Ya.
Ya fakir.
Yok.
Fakir. Tülay da çok fakir. Babamın montunu giydi. Atacağım sandım. Atma.
Yok. Ama benim bu hallerimi koymasana ben YouTuber'ım ya.
Koydum. Gülay'a bak.
Kafanı açacağım bunu bak.
Kardan adam yapıyoruz. Kardan adam
Ya.
Ya bak bırak beni.
Arabam gel yapacağım bak.
Ya bırak! Ya bırak! Ya bırak! Bırak. Gülay onu versene. Tutacağım.
Oğlum o benim kar topum.
Sadece hayır tutacağım sadece. Sadece tutacağım.
Ay.
Zeliha bak şu yerde var benim yaptığım onu al.
Başlamalısın sanırım. Ya Hayır onu başladım.
Gülay.
Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte. Hepinize merhaba. Hepiniz. Hadi birlikte giriş yapalım.
Kanka ben salağım.
Salak!
Mal diyorum ya size.
Ver. Asıl onu video çek kız. O izlendi.
Çekiyorum çekiyorum.
Mevlide hasta olursa bizden değil Mevlide.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Hasta olsam annem beni öldürür.
Senin için özür dilerim ama kendimden alamıyorum. <laughs> Gülme oradan bana. Arkadaşlar neyse bugün Zela'ya kışkırtma yapacağız tamam ama bunu lütfen kimseye söyleme.
Kanka.
Çünkü Zela'ya biz kışkırtma yapacağız.
Kafama kar yapmanız lazım.
Ee, bunu bilmemesi lazım ve benim videomu atacağım. Onun videosunu ben atayım. Ona niye şey yapayım? Ee, çok mutluyum. Gel, e, hepinize merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir şeyler yapacağız.
Kanka çok... Hayır, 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 hayır.
Ne bekliyor? Koşamadım. Şişko olduğum için.
Ver ben koşamam.
Koş. Koş.
Bana kar yap lütfen.
E, boğuluyor mu?
Tülay.
Bana kar.
Tam tersi olursun.
Kanka donuyor. Hava gelsin de video çekeyim hemen donacağım.
Of.
Ya dur hayır güzel. Sen buraya gel.
Arkadaşlar Tüley'in hainliğini asla unutmayacağım. Çok kötü bir kız o.
Bir tane isabet ettiysen var ya.
Sana bir şey göstereceğim. Ama bana gelme. Arkadaşlar. Çok soğuk. Ay bir şey söyleyeyim mi? Soğudu bu arada göl.
Soğucu tabii.
Değil mi? Geldiğimizde sıcaktı.
Ellerim
Ben daha yeni geldim. Oo, çok soğuk.
Kanka bu seni
Çok güzel kar yağdı.
Kanka o zaman büyük harfi bırak.
Kar mod online.
Dostunu iyi hissettim. Hadi o ne? Yok kanka mal mısın? E benim beyazlık görünmüyor. Ka kar oluyor.
Sude çok güzel yapıyor.
Bir de küçük yapıyor. Hangi parmağımı ısırdı?
Oha.
Sela lan ilk sen Sela hatırlıyor musun?
Sude orada dur sonra tamam mı? Dur. Dur orada. Seni şey fotoğraf çekeceğim.
Anasını.
Sonunda kar yağdı.
Ben şu videoyu paylaşayım eve gidene kadar.
Çok güzel. Karı ben sevmiyorum ya. Ben kar sevmiyorum bu arada. Kar oynadıktan sonra ben Niko.
Ben Miko. Abla Miko.
Çok soğuk.
En sevdiğim abla Miko.
Ya ay dur bu.
Harcanamadım.
Kanka. Atmayacağım bunu benim videomda.